Herkese selamlar, saygılar değerli Ark Survival severler. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber bir tane ahşap ev yapacağız. Bunu neden yapacağımı sizlere hemen anlatayım. Az önce bir tane trike geldi ve bizim evin içinden geçti arkadaşlar. Bunun sebebi neydi? Benim de işim yok. Gittim. Böyle sağda solda soytarı soytarı dolaşıyordum arkadaşlar. Yerde bir tane trike yumurtası buldum. Yani o trike de dişiymiş herhalde, o yumurtayı yumurtlamış. Ben de gittim aldım, dedim lan dur şu yumurtaya bakayım, böyle baya baya büyüktü. Bizim elemanın, bizim mazlumun kafası kadardı. Gittim aldım onu, baktım trike arkamdan kovalıyor. Buraya kadar geldim kaçmak için. Birazcık kaçtım. Evi o geçmedi. Ben evi geçtim. Adam şurada kaldı. Daha doğrusu trike evin içinden geçmeye başladı. Tabii benim de mermiler bitmiş. İçeri gidip mermi almam gerekiyordu. Mermi de alamadım. Mermi derken ok. Ok alamadım arkadaşlar. O yüzden evin içinden geçti. Şimdi diyorum ki beraber böyle güzel bir ev yapalım. İyi ki eşyaları taşıdım. Şöyle iki tane kutu yaptım. Eşyalarımı taşıdım. Zaten fazla bir şey yoktu aslında. Ben bir tane şey evcilleştirmeyi düşünüyordum. Bugünlük kalsın o. Bir tane trike evcilleştirmeyi düşünüyordum. Çünkü trike ile çoğu şeyi toplayabiliyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi arkadaşlar ne yapacaktık? Şöyle bir bakalım. Burada bizim eşyalar vardı. 4 kare yapabilir miyiz? Evet, 4 kare kesinlikle yapabiliriz. Diğeri gelir mi onu bilmiyorum. Üretim kısmından bakın. Temel olarak 1, 2, 3, 4. 4'ü yapamadık. Neden yapamadık? Ona hemen bir bakalım arkadaşlar. Oo, bizim eleman ağırlaştı çünkü üzerinde bayağı bir eşya var. Şöyle hemen şuradan üretim kısmından bakalım temel. Evet, saman yokmuş. Saman var mı burada? Umarım ki vardır. Evet. Yeteri kadar saman olduğunu düşünüyorum. Hani tüm yapacağımız şeyler için. Şuraya koyabiliriz bazı eşyaları. Çok fazla odun aldım. Üretim kısmından hemen kaç tane temelimiz vardı bu arada? 3 tane temel var. Hemen 4. temeli ekledikten sonra ondan sonra duvarları yapacağız arkadaşlar. Şu duvar değil mi? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane mi? Yok. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6. Neyse 6 tane yapalım. Aynen. 6 tane duvar yapacağız da yapabildik mi? Ne? İlk önce temelleri atalım da sonrası gelir ya. Sonrası gelir arkadaşlar. Şuraya falan yapmayı düşünüyorum. Şunları bir kıralım. Şöyle güzel de saman gelecek. Kır abi, kır kır kır. Şöyle kenara yapacağım arkadaşlar. Etrafı da açık olsun istiyordum aslında. Şimdi şöyle şunu bir kırıyoruz. Yosunlu bir tane kaya varmış. Tamamdır. Diğerleri zaten fazla engel olmaz. Şimdi ne yapacaktık? Şöyle hemen yerleştir diyeceğiz. Şöyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Birazcık kaldırmamız gerekecek veya şöyle yaparsak nasıl olur? Yok arkadaşlar. Şöyle yaparsak en iyisi olacaktır. Yanında onu toplasaydık. Neyse bir şey olmaz. O kendiliğinden gider. Ha bak şöyle de yapabiliyoruz istediğimiz şekilde. Şöyle tamam ya. Aynen. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Çok güzel. Şimdi bunun kaldığı duvarları. Duvarlarını nasıl yapacağız? Şöyle şunun yerine alalım da. Diğeri gelir. Ustacım. Şu nedir? Ha. Kapıyı döndürmek için. Bunun girişi nereden olsun? Bunun girişi şöyle. Temelin kısa olan yerinden olsun. Şuradan en iyisi şuradan olsun aynen. Şöyle bir tane koyalım. Bir tane koyalım. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane ve bize bir tane gerekiyor. Yalnız odun yokmuş. Aa, odun toplamamız mı gerekecek şimdi? İşe baksana. Şunları bir koyalım o zaman. Bir dakika. Arkadaşlar bunun hepsini ben ahşaptan yapacağım. Kesinlikle. Başka bir şeyden yapmam ben bunu artık. Şöyle düzgün bir şey olsun ya. Hani karizmamızı bozmasın, anladınız mı? Birazcık odun toplayalım o zaman. Evet arkadaşlar, eşyalarımızı topladık en sonunda. Şöyle bir gidip şey alalım. Lan iyi ki burada videoyu başlattım ya. Ulan mazlum. Mazlum yardırıyor arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir aktaralım bakalım üretim kısmından. Ondan sonra birazcık lif gerekecek. Kendimizi oynatabilecek miyiz acaba? Evet. Evet, en azından koşabiliyor. Şöyle hemen üretim kısmından duvar ve kapı çerçevesi yapmamız gerekecek. Duvar kaç tane gerekir? 3 tane duvar. Bir tane kapı çerçevesi.
3 tane duvar ve bir tane kapı çerçevesi artı üzerine bir kapı. Şundan bir tane. Aa, bir dakika. Maalesef ki yine bir eksiklik var. Şöyle göstereyim sizlere. Aa, bir dakika. Bir dakika, umarım vardır. Hadi. Lütfen. Aha da buldum. Tamamdır. Onu da yaptık. Şimdi öncelikle şunları bir koyalım. Şöyle bir koyalım arkadaşlar. Şuradan yapacaktık kapıyı. Şurayı da kapatalım. Ve tamamdır. Şimdi evin etrafını kapattık. Evin etrafını kapattıktan sonra hemen kapımızı koyalım. Aynen. Kapımız vardı. Şöyle şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Şöyle kapı çerçevemizi şuraya koyuyoruz. Kapımızı buraya koyuyoruz. Çok güzel oldu. Ondan sonra şöyle mi yapsak? Bir dakika, şöyle mi? Bence böyle yaparsak daha tatlı durur. Aynen. Şimdi üretim kısmından bir dakika. Eşyalar mı bitti? Yoksa bana mı böyle geliyor? İşe bak ya. Ah be. Ulan neyse. Neyse, tutacağım kendimi arkadaşlar. Arada böyle şeyler olabiliyor. Yıkabilir miyiz bunu? Abi yok etmem gerek. Yapacak bir şey yok. Şimdi birazcık daha odun toplamam gerekiyor gibime geldi. Yoksa kendimizi oynatamayacağız. Bir dakika. Kendimizi oynatamayacağız ne ya? Ne yapacaktık? Sol. Sol gerekiyor. Aynen. Üretim kısmından solu yapacağız. Bir tane yapabildik. Bir şey olmaz. Envanter kısmından yerleştir diyelim. Tamam. Güzel. Bir tane daha yapacağız. Neyse, birazcık daha odun gerekiyormuş. Yapacak bir şey yok. Sorun üstüne sorunlar çıkıyor arkadaşlar. Bu şeyi de yerleştirdik. Adı neydi? Eğimli ahşap duvarı da yerleştirdik. Yalnız rampa yok bizde. Yani ahşap rampa yok. Bunun yerine samanı yapacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Ama yine de güzel gözükeceğini düşünüyorum. Bakalım. 1, 2, 3.
Bir dakika. Bir yerleştirelim ilk önce. Fazladan yapmayalım. Şöyle. Tamam. Güzel. Bir tane daha, hatta iki tane daha yapalım. Ondan sonrası iyi olacak. Sonra bir tane meşale yaparız artık. Şöyle içine koyarız. 1, 2. Çok güzel. Envanter kısmından hemen yerleştiriyoruz. O da bitsin be. Evet. Bence gayet güzel. Gayet şirin bir ev oldu. Bakın. Şöyle. Oh. Mis oldu arkadaşlar. Mis mis. Şimdi ne yapacağız? Hemen ne demiştik? Şunları koyacağız demiştik. İki tarafına da koymamız gerekiyor. Envanter kısmından yerleştiriyoruz. Şöyle hacım gel bu tarafa doğru. Şöyle buraya bir tane, buraya da bir tane. Birazcık karizmatik olsun arkadaşlar. Anladınız mı? Hani anlarsınız ya. Lan geri zekalı. Heh. Hadi. Evet. Gayet güzel oldu. Şunları da bir yakalım. Lan. Bir dakika, bunu ahşap kapı çerçevesi. Ayaklı meşaleye bir bakalım. Ayaklı meşaleye odun lazım. Birazcık odun koyalım. Şuna da birazcık odun koyalım. Ya ulan mazlum. Yaptığı eşyaların hepsini kırıyor ya. Evet bakın şöyle. İçine de mi koysak acaba? Neyse, onları sonra ben dizayn ederim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kırılan evimizi tamir ettik. Sonradan içine ben eklemeler yapacağım. Şimdi kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakın beğenileri ve aboneleri bekliyorum. Lütfen arkadaşlar, bu benim için bir moral kaynağıdır. Lütfen lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.